Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Didem Hanım'ın kızı Alya Melek için verdiği iki kaşıklık siparişi hazırlayacağız. Hadi gelin bakalım neler çıkmış kutusunda. Bir tane dosyamız çıkmış. Ona ekliyorum. Bir tane de aynalı tarağımız çıkmış. Bu pembe olanı seçtim. Bir tane de makyaj çantamız çıkmış. Bu beyaz olanı ekliyorum. Kolyemizden de bir tane çıkmış. Onu da seçiyorum. Bir tane de bandanamız çıkmış. Bu tırtılı olanı seçtim. Saklama kutusunu da ekliyorum. Bir tane de çarmı uçlu kalemimi seçiyorum. Onu da ekliyorum. Bir tane ıslak mendil, iki tane de kuru mendil çıkmış. Onları da seçiyorum. Bir tane de figürlü not defterimiz çıkmış. Onu da bu kahverengi olanı seçtim. Onu ekliyorum. Bir tane de memo pedimiz çıkmış. Bu A6 blok netlerden koyuyorum. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Çok kullanışlılar. Bir tane de kıskaçlı tokamı seçiyorum. 5 tane de kalem ucu charmlarımızdan çıkmış. Onu da 5 farklı figürde seçmeye ihmal etmiyorum. 3 tane de yıldız tokalarımızdan çıkmış. Onları da seçiyorum. Bir tane de anahtarlığımız çıkmış. Bu unicornlu olanı seçtim. Mavi renkte, onu ekliyorum. Lastik tokalarımızdan da bir tane çıkmış. Ben iki tane ekliyorum. Fosforlu kalemlerimizden de bir tane çıkmış. Mavi olanı seçtim. Onu ekliyorum. Bir tane de fine kalemlerimizden çıkmış. Ben iki tane ekliyorum. Ürünlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Ben Kuromi kalemimi de Alya Melek için hediye olarak gönderiyorum. Paketimizin son hali de böyle.